Herkese merhaba arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün yepyeni bir sure ile karşınızdayım. Asır Suresi. Asr Suresi ile bakalım neler öğreneceğiz. Yine derse geçmeden önce lütfen kanala abone olun. %80 izleyiciler abone olmadan izleyiciler. O yüzden birazcık üzüldüm. Emeğe saygı diyelim. Abonemizi olalım. Hadi bakalım şuraya linki koyuyorum. Tıkla abone ol yazıyor. Şimdi derse geçelim. Asır Suresi hakkında bilgi vereceğim. Mekke'de inmiştir. Mushaftaki süresi 103'tür. Ayet sayısı 3. Çok kısa gerçekten. Nüzul yani iniş süresi de 13'tür. Peki hocam asr ne demek? Hani kullanıyoruz ya Türkçe'de de. İşte bir asır geçmiştir. Hani çok asırlardır diyoruz ya, ne demek? Zaman, çağ, ikindi vakti gibi anlamlara gelmektedir. Asırın anlamları budur. Bize ne anlatıyor bu sure? Yani temel konusu nedir hocam? İnsanın ziyanda olduğunu gösterir. İman ve amelin kurtuluş için şart olduğundan bahseder. Hakkın ve sabrın tavsiye edilmesini konu alır. Surenin öğrettiklerini nedir yani? Zaman dediğime göre insanlar zamanını iyi değerlendirmelidir. Değil mi? Hayat su gibi akıp gidiyor. Daha dün 10 yaşındaydık, bugün 30. Bugün 30, yarın 50 diye geçiyor hayatımız. Hayatımızı ne yapacağız? Faydasız, kendimize zarar ve ziyan veren şeylerle tüketmemeliyiz. İman eden, güzel davranışlarda bulunup hakkı ve sabrı tavsiye edenler de kurtuluşa erenler olacaktır. Yani gerçekten çok güzel bir sure. Zamanın kıymetini aslında bize anlatıyor. Vel asr V ile başladığı için asra, zamana yemin olsun ki, aslında bakın and olsun ki zamana. İnnel insane, şimdi normal okuyorum. İnnel insane lefî husr. İnsan insan demek arkadaşlar. Hüsran demek. Bakın kodluyorum yine sizin için kelimeleri. Asır, asır biliyorsun. Asır zaman. İnsan insan demek. Hus da hüsran. Hüsran içindedir. İnsan gerçekten bir hüsran, bir ziyan içindedir. İllellezine, ancak amenü, ameneyi öğretmiştim. İman etmekten. Değil mi? İman edip ve amelü salihat, salih, salihat ne derler? Ne kadar saliha bir bayan. Ne kadar değil mi? Salih amel işleyen. Bakın buralardan geliyor. Türkçe'ye buradan geldi. Arapçadan geliyor bu kelimeler.
Salih amel işleyenler ve tevasav bil hakkı nedir? Hakkı söyleyenler, hakkı tavsiye edenler. Hak hak demek zaten. Ve tevasav bis sabr. Sabır da sabır demek. Yalnız dedi, bakın insan zamana yemin olsun ki insan büyük bir ziyan içindedir. Ama diyor salihten aklına gelsin, salih amel işleyen, bil hakkı hakkı söyleyen, sabır sabrı tavsiye edenlerin dışında, onlar hariç, onlar ziyanda değildir diyor. Bakalım hep birlikte aşağıdaki meale. Andolsun ki, andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih amel işleyenler var ya diyor. Birbirlerine hakkı tavsiye edenler var ya. Birbirlerine sabrı tavsiye edenler. İşte onlar değildir. Onlar ziyanda değildir. Tamam. Kodlamalarımı verdim. Türkçe ile ortak olan kelimeleri verdim. Namaz kılarken ne yapıyoruz? Yine bunları hatırlıyoruz. Tamam. Hadi bakalım tecvidli okuyuşa. Bu surede şöyle hata yapılıyor daha çok. Şimdi vel ars diyeceğim. İlk ikisini okuyacağım. Sonradan ses gelecek. Asr, asrı değil bakın. Asri değil. Vel asri. İnnel insan lefi husri. Böyle okuyor. Bu yanlış. Husur. Husur da yanlış. Şimdi sen hus diyorsun. Bunu da böyle bir bütün olarak söylemeye çalışıyorsun. Hareke veriyorsun. Burada hareke vermeyeceğiz. Dikkat edeceğiz. Ne yapıyorum? İlk ikisini oku. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. Ses sonradan geliyor. Tut. İnnel ihfa. İnsane lefi husr. İllellezine burayı tutma. İllellezi o çok tutuyorsunuz arkadaşlar. Yani özel ders veriyorum. Özel dersteki öğrencilerimden biliyorum. Öğretmenlik yapıyorum. Orada da çocuklar. Burada çok hata yapılıyor. İllellezine böyle olmaz. Burayı direkt geçin. İllellezine amenü uzat a'yı. Nunu uzat. Ve amilüsse. Lüsse değil bakın. Lüssa kalın. Lüssalihati ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr. Sonradan geldi. Şimdi bütün olarak okuyalım. Silelim.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilü's-sâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ses ne oldu? Sonradan geldi. Burada en önemli dikkat edeceğimiz husus sonlar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Surenin dikkat edileceği yerlerine şöyle göz attık. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Görüşmek üzere.